<coughs> Ses deneme, ses deneme 1 2 3 cilveli oynanayda 1 2 3 ses, ses ses te te. Çöl Belediyesi'nden duyuru. Çöl Belediyesi'nden duyuru. Dikkat dikkat. Çöl Belediyesi bu sene çölümüze en çok emeği geçen bir kişinin heykelinin dikilmesine karar vermiştir. Çölümüz için en çok ben uğraştım diyenler bugüne kadar neler yaptılarsa liste halinde yazıp dilekçeleriyle beraber belediyeye başvurabilirler.
Anam, duydun mu Bilal? Belediye benim heykelimi dikmek istiyormuş.
Duymadım Necati. Çöle en çok emeği geçenin heykelini dikeceğiz dedi. Seninkini niye diksinler?
Oha, oğlum senin de dünyadan haberin yok ya. Bu çöle en çok benim emeğim geçti, benim. Neler neler yapmadım ki.
Çölümüzün barajını açıyorum. Nihayet susuzluktan kurtuluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Hoppala ala. <laughs> Allah. <laughs> Hay Allah, ben iyilik yaptım. Yoksa çölü sel basacaktı. <laughs> Durun teyze, sizi karşıya ben geçireyim. Şöyle buyurun.
Aman evladım.
Aman, ay bir arı geldi. Yürü be arı, yürü be arı, yürü be arı. Ay, <laughs> amanın arı. Teyze nerede? Aa, hay Allah, karşıya uçup geçmiş gördün mü? <laughs> Bir şey değil, bir şey değil. Maksat çölümüzün yaşlılarına hizmet. <laughs>
Sevgili vatandaşlar, birazdan çok önemli biri gelecek ve çölümüzün pek çok sorununu halledecek.
Oo, affedersiniz. Ben çok önemli biriyim ve çölünüzün pek çok sorununu halledeceğim. Çöl meydanına nereden gidebilirim?
He, çöl meydanına. Abi şimdi şöyle git, oradan sağa dön, sonra sola dön, orada. <laughs> Hadi selametle. <laughs> Hadi sola, Allah, alan. Lan sol yerine sağ dedim ya. Tüh, adam aksi tarafa gitti. Zehirli yılanların olduğu vadiye gitti. Ama neyse boş ver, zaten önemli biriymiş de bilmem ne. Yemeyiz oğlum biz bunları, sokul da gör.
İşte dünyada yaşayan son munga munga böceği. Şimdi herkes bu böceği görmek için buraya gelecek ve çöl bir anda dünyanın en zengin çölü olacak.
Ana böcek, ay böcek, ay iğrenç böcek. Neyse ezdim. Ne oldu, siz ne çekiyorsunuz he?
Bunlar senin çöle yaptığın katkılar değil ki Necati. Mahvetmişsin çölün geleceğini. Ama belki o yüzden dikerler heykelini.
Heh, hemen de kıskandın tabii değil mi oturan Bilal Efendi? Tabii senin heykelinin dikileceği hiçbir şey yapmadığın için kıskanırsın.
Biliyorum, o yüzden de başvurmayacağım.
Heh, hadi bana müsaade. Dilekçeci George amcaya heykel diktirme dilekçemi yazdırayım.
Selametle Necati. Hadi hadi, Allah akıl fikir versin.
Ve son olarak da belki çölümüz için çok zararlı olacak bir böceği ezdim.
Ne gülüyorsun amca ya?
Sen bu çölün başına gelecek en tehlikeli şeysin Necati. Senin heykelini hayatta dikmezler.
Aman ver bakayım. Heykelim dikildiğinde hepinizin suratını görmek istiyorum. Hıh. Selamünaleyküm kardeş. Ne kuyruğu bu?
Heykel diktirmek için başvuru kuyruğu.
Ne? <laughs> Ya hepiniz mi bu çöle faydalı insanlarsınız? Bence rüyanızda görürsünüz heykeli, rüyanızda. Aa, kuşa bak kuşa.
Yapıldı o anacığım.
Söyle bakalım kardeş, senin bu çöle ne hizmetin dokundu he?
Ben çölü yerle bir edecek bir tufanı önceden tahmin edip çöl halkını güvenli bir yere götürmüştüm. Herkesin hayatını kurtarmıştım.
He, öyle önemsiz bir şey yani. Peki sen kardeş ne yaptın?
Ben çöldeki herkesi kırıp götürecek bir hastalığı tedavi ettim.
He, o da öyle önemsiz bir şey. Sen hemşerim ilerideki, sen ne yaptın?
Nesli tükenmekte olan çölümüze ait bir kuşun üremesini sağladım.
Terbiyesiz seni. Siz bayan?
Ben bir şey yapmadım ama ben çölün en güzel kızıyım.
Oo!
Wow!
Ya, bebek.
<laughs> Bebeğim be!
Öf ya, bunlar cidden çok önemli işler yapmışlar. Benim kazanmama imkan yok. Ama çok da emin konuştum heykelimi dikecekler diye. Bilal'in dilinden kurtulamam vallahi. Ne yapsam ki? Aha da buldum. Vallahi da buldum. Billahi da buldum. <laughs> Burayı tutarım. İşte nihayet bitti. Artık Bilal'e rezil olmayacağım. <laughs>
Nerede kaldın Necati? Heykelini yapmaları çok mu uzun sürdü? <laughs>
Yok Bilal Efendi, bak hemen yapıp verdiler.
Ha?
Hazır mısın? İşte açıyorum. Bıdıdıdım.
<laughs>
Sen oğlum ne gülüyorsun ya?
Bu ne Necati? Senin yamulmuş halin mi?
Tamam ya. Ya tamam ben yaptım bunu tamam.
<laughs> Benim heykelimi de yapar mısın Necati? <laughs>
Kıskanç ne olacak?